Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynuyoruz tahmin edin. Tahmin edin. Evet. Need more heat. Need daha fazla sıcaklık ihtiyacımız var. Yani bu sefer de okula gitmemeye çalışıyoruz. Need More Cold diye bir tane video çekmiştim. İşte onun gibi bir şey arkadaşlar. Evet, bugün yani 24 abone 12'lik 12'lik 18'e ulaştık. 12'dik 18'e ulaştık. 24'e ulaştık şu an. Hedefimiz 30 abone. 30 abonede buna benzer bir oyun daha çekeceğim. Aynı Need More Cold'un daha çok, yani Need More Cold'un yapımcısı başka bir oyun daha yapmış. Daha fazla paraya ihtiyacımız var diye. Neyse. Benim ateşim var diyoruz. Bana göster diyor babamız da. Bakalım. Bakalım. 36,5. Bence iyi. Evet. Yine aynı mantıkta. Mantıkla. He. Buradakileri açmıyoruz. Kendi odamızdaki ışıkları. Evet. Sesim kısık gelirse kusura bakmayın. Kulaklık biraz sıkıntılı. Biraz. O kadar da çok değil. 37. Hala iyiyiz biraz. Bir şeyler kızdı babamız. Yani ışık açtığımızda bir şey diyor. Yuh. Evet. 30 abonede bunların, yani Need More Cold, daha fazla para, 30 abonede daha fazla paraya ihtiyacımız olduğu oyunu göstereceğim. 40 abonede bu 3 oyunun bütün sonlarını size göstereceğim. Evet. Daha nerede ışık olabilir? 6.
Evet, hafiften böyle bir kızarmalar oldu etrafta. Banyonun ışığı dedim. Işığı. Evet, babamız sinirlendi. 37. Bence iyi değilim yani. Banyo. Sıcak bir banyo alacağız şimdi arkadaşlar. Heh. Evet. Sıcak çikolata içiyoruz. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Aldım. Aldım gitti. Heh, tamam. İçmeyi unuttum. Tekrar ölç dedik. Bakalım. Daha yani evde kalmalıyım. 40 derecede ölürdük şu an. Gerçi 40 dereceyi geçiyor dışarısı ama yazlarda. 2023 yazını hatırlıyorsunuzdur. Üstümüzü değiştireceğiz. Evet. Üstümüzü değiştirdik. Böyle görünce içim daraldı. Yürüme sesi çok komik. 40 mı? Yuh. Pencereleri kapatacağız. Babamız bir şey dedi ama anlamadım. Çok İngilizcem yok. Evet. Şunları kapatalım bir. <coughs> Evet. Şu an şeyleri açıyoruz. Kalorifer miydi neydi onun? Hızlıca şöyle ateşimizi açsın. Bunu hafif böyle speedrun gibi yapmak istiyorum. Yuh, 46 derece mi? 46 derece ne biliyor musun? Hı, iyisin diyor. Hafif bir kızarmalar oldu, görüyor musunuz? Bakın kızardı etraf. Müzik de değişti.
Sıcak suları açacağız. Ocağı yakacağız. Soğuyoruz diyor. Dördüncüsü nerede? Tamam, şimdi halledelim. Evet, ölçüyor şu an. Bakın kaç? 52 derece mi? Yuh! Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. İyisin diyor hala. Vallahi gıcık. Gerçekte ödevleri yapmak istediğim şey. Yemin ediyorum bundan daha çok zorlandığım şey yok. Evet. 57 derece. Artık alıştık, iyiyiz. Etraf amma kızardı. Görünüyor mu bilmiyorum kamerada. Neyse. Çatalı şimdi ne yapacağız biliyor musun? Neydi bunun adı ya? <laughs> Bunu da unuttum. Tamam, bozdum. 3000-4000 liralık şey bozuldu şu an. Gerçi biz ocak kullanıyoruz sadece yemek pişirirken. 67 derece mi? Yuh yani, yuh. Yuhun da yuh. Yuhu, yuhu, yuhu. Arabayı yak. Tamam. Hop, hızlıca şunu alalım. Bununla yakacağız. Neden? Çünkü bu var. Araba var. Bunun üstüne araba. Evet, doğru. Benzini üstüne mi dökeceğiz abisi? Evet, üstüne döküyorduk, hatırladım şimdi. Ben daha önceden biraz oynadım. Ama bir tek ben de başarılı. İnternetten araştırarak size göstereceğim. Evet, arabamız yanıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Hızlıca gidelim, babamıza yine söyleyelim. Arabası yanında haberi yok. O kadar şeyi açtık. Babamızın gözünün önünde yuh yani.
Evet, ne yap diyor biliyor musunuz? Bahçedeki ağaçları yakacağız. Tamam, hızlıca şöyle aç, kapat. İçerideki sıcak dışarıya kaçmasın. Dışarısı da kızardı ama. Şöyle bir tanesine dokunalım. Evet. 3, 2, 1. Evet, ağaçları da yaktık. Bir tek bunun yanması gerekmiyor mu? Diğerleri nasıl yanmayı başardı? Ay, buradaki ağaç yüzünden şuradaki ağaçlar yandı. Nasıl oluyor? Pardon da nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Bilen var mı? Gerçi doğru, ateş sıçrayan bir şey. Ödüm koptu. Ödüm koptu. O ne? 197 derece mi? Bence artık yani evde kalmam gerekiyor. Artık babamızın kafası da yanık. Evet, havuzu lavla dolduracağız. Bakalım mı? Havuz nerede? Havuz burada. Dua ediyor. Evet. Havuzumuz artık lav havuzu. 825 derece. Artı 825 derece daha kazandık. Biraz daha yüzelim de ısınalım. Evet, artık her yer kızardı. Her yer kıpkırmızı oldu sıcaklıkta. Evet. 1022 derece mi? Yuh! Başka bir şey demiyorum artık. Hala fansın diyor ya. Gıcık. Televizyondan bize yardım edecek bir şey bulacağız. Televizyonu açalım. Bizim sıcaklık kaybetmemize gerek yok. Aha, buldum. 321 456.
Arıyoruz şu an. Ejderha arıyoruz herhalde. Okula gidiver bu kadar uğraşacağına. Evet. Ejderha geliyor. Evet. Evimiz yanıyor. Evet. Evimizi yakıyoruz. Tamamdır. Artı 2000 derece artık. Evimiz yanıyor. Evimiz. Televizyona ne oldu be? Tekrar arayalım mı? Evet. Bip. 3022 derece. Güneşi iple mi yaklaştıracağız? Yok daha neler. Bir ip şuradan şu odamın yarısı bile değil. Oturduğum yer. Odam çok küçük ama onun yarısı bile değil. Evet. Güneşi yaklaştırıyoruz şu an. Etrafa artık kalmıyor. Evet. Artık yani. Güneş yaklaşınca sen öldün ki. Sen okul yerine öbür tarafa gönderdiler seni. Öyle diyeyim. Evet. Okul diye bağırarak çektik güneşi. Yani doğru. Bakalım kaç derece. Artık 5500 derece dünya. Evet, çok yakınız. Dünya yanıyor. Dünyamız yandı. Hayırlı uğurlu olsun. 8522.70 derece. Senin artık ateşin var, evde dur diyor. Yeah, evde kaldık. İyi. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi hedefim 30 abone. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Size dediğim gibi ikinci video bu. Neyse, görüşürüz. Bay bay.